Merhaba sevgili öğrencilerim. Dersimiz Hayat Bilgisi. Bugün sizlerle birinci dönem konularını tekrar eden bir sınav çözeceğiz. Evet, birinci sorumuzu okuyorum. Aşağıdakilerden hangisi sınıfta uymamız gereken kurallardan birisidir? Yıldız, konuşmak için söz almak diyor. Evet, bu nedir? Evet, konuşmak için söz almak, söz hakkı almak sınıf kuralımızdır. Kalp emniyet kemerimizi takmak. Bu bir sınıf kuralı değildir. Bu ne kuralıdır? Trafik kurallarımızdandır. Güvenli gidiş geliş yapmamızı sağlar emniyet kemeri. Gülen yüzümüzde her çeşit meyve ve sebzelerden yeteri kadar tüketmek diyor. Bu da nedir? Dengeli ve sağlıklı beslenmektir. Cevabımız o zaman yıldız olacak. Yani B seçeneği. İkinci sorumuza devam edelim. Sevgili öğrencilerim, bu şekilde bir soru görürsek ne yapacaktık? Hatırlarsanız önce sorunun ne istediğini okuyacaktık. Okuyalım birlikte. Yukarıdaki davranışlardan kaç tanesi sahip olmamız gereken olumlu davranışlardandır? Selamlaşmak. Evet, her gördüğümüz kişiye, tanıdıklarımıza mutlaka ne vereceğiz? Selam vereceğiz. Selamlaşmak olumlu bir davranıştır. Kızmak. Kızmak olumsuz bir davranıştır. Güler yüzlü olmak olumlu bir davranıştır. Küsmek. Küsmek nedir? Olumsuz bir davranıştır. Hastaları ziyaret etmek. Yakın arkadaşımız, akrabalarımızdan biri hastaysa ne yapacağız? Onları ziyaret edeceğiz. Bu da olumlu bir davranıştır. Kaç tane olumlu davranış var bakalım. Selamlaşmak 1, güler yüzlü olmak 2, hastaları ziyaret etmek de 3. O zaman cevabımız A seçeneği. Devam edelim. Üçüncü sorumuza. Yabancı birisi arabasıyla bizi gideceğimiz yere götürmek isterse ona karşı nasıl bir davranışta bulunmalıyız? A seçeneği. Teklifini kabul edip arabasına binmeliyiz. Kesinlikle bunu ne yapmayacağız? Yapmayacağız. Tanımadığımız kişilerle konuşmayacağız. Onlardan gelen teklifleri asla kabul etmeyeceğiz. B seçeneğine bakalım. Teklifini kabul etmeyip oradan uzaklaşmalıyız. Evet, yapmamız gereken bu. Ama C seçeneğini de inceleyelim. Teklifini kabul etmeyip ona kızmalıyız. Teklifini kabul etmememiz doğru ama durup da ona kızarsak başımıza tehlikeli bir durum gelebilir.
Cevabımız B seçeneğimiz. Devam edelim. Evet, sorumuz ne diyor? Yukarıdaki noktalı yere sırasıyla aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir diyor. Okuyalım bakalım. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açıldığı gün tüm dünya nokta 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 için nokta nokta bayramı olarak ilan edilmiştir. Hatırlarsanız geçen gün büyük bir coşkuyla kutladığımız bir bayram vardı. Evet, 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. O zaman ne diyelim? Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açıldığı gün tüm dünya çocukları için Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı olarak ilan edilmiştir. Cevap C seçeneği. Ama diğer seçenekleri de birlikte inceleyelim. Gençlik ve Spor Bayramı. Neydi? 19 Mayıs Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramı'ydı. Atatürk de 19 Mayıs'ı gençlere armağan etti. B seçeneğimiz Milletleri Cumhuriyet Bayramı. 29 Ekim'de Cumhuriyet ilan edildi ve Cumhuriyet Bayramı olarak kutluyoruz. Geçelim 5. sorumuza. Aşağıdakilerden hangisi kitle iletişim araçlarından birisidir? Hatırlarsanız neydi kitle iletişim araçları? Gazete, telefon, televizyon, bunlar neydi? Kitle iletişim araçlarıydı. Beraber inceleyelim. A seçeneği araba. Hayır. Araba herkesin kendisine aittir. B. Telefon. Evet, telefonla ne yaparız? İstediğimiz kişiyi arayabiliriz, haber okuyabiliriz. Ne yapabiliriz? Kitlelere ulaşabiliriz. Bu yüzden kitle iletişim aracıdır. C seçeneği de çamaşır makinesi. Bu da bir teknolojik araçtır. Çamaşırlarımızın yıkanmasını sağlar. Altıncı sorumuzu okuyalım. Hangi seçenekte yemekteki görgü kurallarına uygun bir davranış vardır? A. Ayakta yemek yerim. Asla. Yemeğimizi ne yapacağız? Oturarak yiyeceğiz. B. Yemeği hazırlayan kişiye eline sağlık derim. Evet. Kesinlikle B seçeneğimiz görgü kurallarına uygundur. C. Yeterince dinlenirim. Bunun yemekteki görgü kuralıyla bir alakası yok. Cevabımız B seçeneği. Yedinci sorumuza geçelim. Kitap okumak isteyen bir öğrenci okuluna ait hangi bölümden kitap alabilir? A. Müdür odasından. Hayır. B. Öğretmenler odasından. Hayır. C. Kütüphaneden. Biz de ne yapıyorduk? Okuma saatlerimizde kütüphanede hem kitap okuyorduk hem kitap alışverişi yapıyorduk.
8. sorumuzu okuyalım. Geçen yıl tırnaklarını keserken annesinden yardım alırken bu yıl tırnaklarını yardımsız kesebilen bir çocuk için aşağıdakilerden hangisini kesin olarak söyleyebiliriz diyor. İnceleyelim seçeneklerimizi. A seçeneği bazı yeteneklerinde gelişme olmuştur. Evet, gelişme oldu ki ne yapıyor? Geçen yıl tırnaklarını kesemiyor ama bu yıl kesebiliyor. B. Geçen yıla göre daha çalışkan bir öğrencidir. Bununla ilgisi yok. Derslerle alakalı. C seçeneği derslerine planlı ve programlı çalışıyordur. Bu da derslerle alakalı, görevini yerine getiriyor. Cevabımız A seçeneği. Evet, 9. sorumuzdayız. Aşağıdakilerden hangisi fiziksel özelliklerimizden değildir? Hatırlarsanız fiziksel özellikler deyince saç rengimiz, göz rengimiz, ten rengimiz, bunlar boyumuz, kilomuz, bunlar aklımıza geliyordu. Bakalım, saç rengimiz fiziksel özelliğimiz, göz rengimiz de fiziksel özelliğimiz, güler yüzlü olmamız fiziksel özelliğimiz değil. 10. sorumuz. Yandaki duyu organımızla aşağıdakilerden hangisini yaparız? Gördüğünüz gibi sevgili çocuklar, yanda burnumuz var. Burnumuzla ne yapıyorduk? Koku alıyorduk. A seçeneği. Kuşların cıvıltılarını duymak. Duymayı hangi organımızla yapıyorduk? Kulağımızla yapıyorduk. Yemeklerin tadını almak. Hangi organımızla yapıyorduk? Dil. Annemizin parfüm kokusunu duymak. Evet, burnumuzla kokuları duyuyorduk. 11. sorumuz. Hangisi deprem öncesi yapılan hazırlıklardan değildir? A. Deprem tatbikatları yapmak. Deprem öncesinde deprem tatbikatı yapacağız ki deprem anında nasıl davranacağımızı bileceğiz. Deprem öncesinde yapılır. B. Eşyaları olduğu yerlere sabitlemek. Bu da depremden önce yapılır ki deprem anında oluşabilecek tehlikeleri önlesin diye. C. Doğal gaz ve elektriği kapatmak. Bunu deprem anında yapacağız. Bu değildir. Cevabımız C. 12. sorumuzu okuyalım. Hangisi küçükken yapamadığımız halde şimdi yapabildiğimiz bir davranış değildir diyor. Olumsuz, çok dikkat edelim. A. Tuvalete kendi başımıza gidebilmek. Şu an birinci sınıf öğrencisisiniz. Küçükken bunu kendi başınıza yapamazdınız ama bir birinci sınıf öğrencisi bunu kendi başına yapabilir. B. Uyumak. Küçükken de uyurduk, şimdi de uyuyoruz. Bu değil. C. Kendi başımıza yemek yemek.
Evet. Kendi başımıza küçükken yemek yiyemiyorduk ama şimdi yemeğimizi yiyoruz. Cevabımız B seçeneği. 13. sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi sağlıklı beslenmek için önemlidir? A. Patates kızartması. Biliyorum çok seviyorsunuz ama sağlıklı bir besin değildir. B. Yumurta. Kesinlikle büyümemiz ve gelişmemiz için yumurta gerekli ve sağlıklı bir besin. C. Hamburger. Bu da patates kızartması gibi sağlıklı bir besin değildir. Cevabımız B. Evet, 14. ve son sorumuz. Günlük planımızda aşağıdakilerden hangi faaliyetlerimize diğerlerinden daha fazla zaman ayırmalıyız? A. Oyun oynama. Oyun oynayacağız ama fazla zaman ayırmayacağız. B. Ders çalışma. C. Televizyon izleme. Bir günde oyunda oynayacağız, televizyonda izleyeceğiz ama ders çalışma bunlardan daha çok olacak. Cevabımız B. Evet sevgili öğrencilerim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere, hoşça kalın.